Evet arkadaşlar, bizim arılar yerleşim yerinden uzak. Nerede? Dağlık bir alanda, yüksek bir yerde. Görüyoruz. Biz şu an e, tepedeyiz, yani aşağıda ova var. Dolayısıyla yüksek yerde ne olur? Yabani hayvanlar olur. <clears throat> Ayılar olur, şu olur, bu olur. Biz de ne yaptım ben kendimce? Ne kadar tedbir olur, ne kadar olmaz. Yine de bir basit şekilde e, arılığın etrafına gece karanlıkta yanan fotoselli lambalardan taktım belli aralıklarla. Buralarda dikenler de var gerçi de. Bundan sonra <clears throat> emniyete almaya çalıştık. Yani arıların etrafında şöyle güneş ışığı gittikten sonra e, ışıklar yanıyor kendiliğinden. Pilli bunlar, güneşten doluyorlar gündüz. Gece de hava karardığı gibi otomatikman yanıyorlar. Yani amaç burada ayı mayı falan gelirse dedik hani bir e, yerleşim varmış gibi düşünsün. Işıktan kaçsın. Kaçar mı kaçmaz mı? Ne kadar duyarlı olur. Tedbir olarak şöyle köşelere ben ışıklardan taktım. Hiçbir şey yapmamaktansa e, yani basit de olsa ucuz da olsa bir şeyler yapmak geldi aklıma. Ağaçlara da astım tabii böyle belli aralıklarla. Görüyorsunuz zaten parlıyor. Dört bir yanında çiftliğin. Şu ana kadar herhangi bir e, sıkıntımız olmadı. İnşallah da olmaz. Amaç burada e, caydırıcı olmak, yani yabani hayvanlara karşı. Elimizden, ekonomik durumumuzdan şimdilik bu kadar geliyor. Bunların tanesi otuz altı lira falandı. Ben on tane aldım. <clears throat> Komple böyle ağaçlara bağladım bunları. Ne kadar zamandır böyle, hemen hemen dört beş aydır bu şekilde. Herkese sağlıklı, başarılı, kazasız, belasız, zararsız, ziyansız bir sezon dilerim artık.